Tarihe birçok alanda yepyeni projelerimize tekrar huzurlarınızda olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Elleriyle ürettiği el emeği göz nuru Hanımeli pazarımızın açılışları için birazdan geleceğimizin haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim, Hanımeli
Takriben 56 noktada satış noktaları oluşturduk. 56 noktada. Yani süt evleri, bal evleri, yumurta evleri, efendim kabak evi gibi evler oluşturduk. Onlardan bir tanesi de şu anda açılışını gerçekleştireceğimiz Hanımeli Pazarı. Bünyemizde sosyal aktivite olarak 5 kooperatif kurdurduk. 5 hanım kooperatifi. O 5 hanım kooperatif Büyükşehir'in koordinasyonunda ve onun öncülüğünde, katkılarıyla, destekleriyle 5 tane hanım kooperatifi. Bugün burada bir kooperatifimizde ne vardır? O da kenevirden, özellikle ürettiğimiz kenevirden elde edilen bir takım ürünler. Ne ürünleri? İşte çeşitli ürünlerimizi biraz sonra göreceksiniz. Aksesuarlarımızı zaten şu anda vitrinde görüyorsunuz. O vitrinlerin bir kısmı kenevirden yapılan ürünler. Keneviri artık aksesuar hale dönüştürdük. Tohumlarından yağ yapıyoruz. Ve yağı da ciddi manada bir pazar oluştu. Talep oluştu. Ve bu talebi karşılıyoruz. Ama internetten, ama farklı farklı şekillerde satış mağazalarımızdan, satış yerlerimizden bu vatandaşlarımıza bunu ulaştırıyoruz. Ve bununla birlikte yeni bir kooperatifimiz daha var. O da geri dönüşüm kooperatifi. Yine hanımlarımızdan marifetiyle kurduğumuz geri dönüşüm kooperatifi. Onda da kağıttan, gazeteden, kartondan sepetler yapıyoruz. Şu anda vitrinde gördüğünüz gibi sepetler ve çeşitli süs eşyalarını tamamen kartondan onlar. Ve gazete kağıdından. Gazete kağıdı bu hale geliyor. Kullanır hale geliyor. Bu da hanımlarımızın marifetiyle yapılıyor. Onun için Hanımeli Pazarı diyerek ismini koyduk. Şimdi Hanımeli Pazarı'nı açmak üzere buraya toplandık. 3 kooperatif ürünleri burada var. Bir, bahsettiğim gibi halı kooperatifinin ürünleri. İki, geri dönüşüm kooperatifinin ürünleri. Üçüncüsü de malum kenevirden üreten ürünlerin, kooperatifin ürünleri şu anda içeride mevcuttur. Ben bu ürünlerimizin artarak devam etmesini, Sakarya'mıza hayırlı olmasını, vatandaşa hayırlı olmasını, bir vatandaşımız, bir misafir geldiği zaman buradan Sakarya'yı temsilen hediye almak istiyor. İşte merkez tam meydanda, Demokrasi Meydanı köşesinde istediği hediyeyi alabilecek ve Sakarya'yı temsilen buradan götürebilecek önemli ürünler, el emeği, göz ürünler.
Ürünlerin açılış pazarını, açılışını yapıyoruz. Ya Rabbi hayırlı uğurlu eyle.
Ah, Bismillah.
Kıymetli misafirlerimiz,
Çek.